Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's 3'ün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Birinci bölümde ikinci geceyi geçememiştik. Çünkü ben kameralara iyi bakmadım. Onu fark ettim.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through.
Hı? Şunu kapatamadım. Tamam. Oradasın değil mi? Onu alalım mı seni ya? Aynen. Oradasın. Tamam abi. Geri geldim. Bir şey halletmem gerekiyordu. Abi tamam artık düzelir misin? Allah Allah, manyak ya. Ha, orada kapalı. Video error mu? Çok fazla error var abi. Çok fazla error var. Ben bu kadar error'a karşıyım. Sistemler sürekli bozuluyor. Neredesin abi? Kuş mu oldun? Uçtun mu? Tövbe tövbe. Kal orada. Gel artık. Ventilation error diyor. Dur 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 dur. Ventilation error'a izin yok. Tamam abicim, güzel. Ventilation error'a izin yok. Hayır. Öyle bir şey olmadı. Olmayacak öyle bir şey. Hayır.
Yani umarım gelmiştir. Öyle ümit ediyorum. Artık yeter. Tamam da Allah Allah. Bunu nasıl göreceğim ki ya? Burada. Aha da. Tamam abi, buradasın. Değil mi? Ya inşallah. Aynen gördüm. Tahmin ettim böyle bir şey olacağını. Hadi hızlı. Hızlı arkadaşım. Hızlı. Aynen öyle. Hayır. İzin yok öyle bir şey. Asla. Asla. Nerede olduğunu artık öğrenebilir miyim? Tamam artık. Düzelir misin? Tamam orada. Oh. Tamam. Geçtim. Şimdi sizden ufak bir müsaade isteyeceğim. Şöyle bir bu mini game oynadıktan sonra bir videoyu durdurmam gerekiyor. Bu ne abi? Gidemiyoruz sanırım. Gidiyor muyuz? Aa, gidiyoruz. Takip et abi. Evet.
Evet abi. Tamam. Şimdi sizden bir müsaade isteyeceğim. Videoyu durdurmam gerekecek. Gelince görüşürüz.
Training on proper suit handling techniques.
Geri geldim arkadaşlar.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Şimdi tamam, bunu aldık buraya. Kapattık.
It may take a few moments to position your head and torso between the
Kapattık mı hadi artık? Evet, bunu kapattık. Bunu dinlemeye gerek yok adama. Ben altı bir çevirisini bulup YouTube'dan falan bir şeyden yazacağım. Yorumlar kısmına. Allah. Ventilation error. Tamam. Şimdi bunu nerede bu arkadaş? Bu arkadaş buraya gitmiş. Bu arkadaşı buraya çağıralım. Kontrol edelim. Yokmuş bir şey. Tamam. Bu geldi değil mi? Buraya çektik. Kal orada. Tamam. Nasıl? Ben görmedim ki. Allah Allah. Neyse. Bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Bay bay.